Akdeniz'de on beş Mayıs otuz Haziran tarihleri arasında avlanılan bir balık türü. Dev bir balık. Deli Tarık Boğazı'na normalde Atlantik Denizi'nde yaşayan bir balık. Göçmen bir balık. Ee, ve sürüler halinde yaşıyor bunlar. Balıkları, palamut sürülerini böyle kovalayarak onlarla beslenen bir balık türü bu. Eti de çok kıymetli. Bu e, Akdeniz'de var zaten sadece ama Ege'ye çıkmıyor balık. Sadece Kıbrıs açıklarında e, dolaşıyor. Bakanlığımızdan ruhsatlı ve uluslararası I C A T gözlemcileri var bu balığı takip eden. Yani o gözlemciler de geliyor avcılık esnasında. Onlar da gemilerde bulunuyorlar. Şimdi balon balığı e, istilacı bir tür. Süveyş Kanalı yoluyla Akdeniz'e geçmiş olan balık türlerinden birisi. sekiz türü var. E, geçen yıl biz sadece bir tür için destekleme ödemesi gerçekleştirmiştik. E, Lagocephalus sceleratus adını verdiğimiz. Bu yıl diğer yedi tür için de destekleme ödemesi gerçekleşecek. Geçen yıl Lagocephalus için beş liraydı. Kuyruk alımı yapıyorduk sadece. Bu yıl ise yine Lagocephalus için beş lira, diğer yedi tür için elli kuruş olmak üzere üç yıllık bir destek ve balığın bütününü alıyoruz. Özellikle denizlerimizdeki sucul biyoçeşitliliğe zarar veriyor. Bir de balıkçılarımızın av araç ve gereçlerini parçalıyor. Böyle bir zararı söz konusu. Bakanlığımız da hani bu zararları minimize etmek adına en azından halka arz edilecek olan, gıda olarak kullanılan e, balıklarımızın, balık stoklarımızın artması adına böyle bir destekleme girişiminde bulunuldu. üç yıllık yine iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar geçerli olmak üzere her yıl sonunda e, destekleme hak edişlerini vatandaşlarımıza, balıkçılarımıza ödüyor olacağız. Geçen yıl Aralık ayında e, yaklaşık otuz beş otuz altı bin civarında bir kuyruk alımı, sadece Lagocephalus sceleratus türü için alım gerçekleştirdik. E, o da yaklaşık yüz seksen bin lira civarında bir ödemeydi. Yine Aralık ayının, e, bu yılın Ocak ayı gibi de o ödemeler gerçekleştirildi balıkçılarımıza. Yoğun olacak tabii. Tabii havaların sıcak olması, e, şu anda hani balıkçılarımızın biraz Akdeniz'de e, en azından Antalya bölgesindeki ters rüzgarlardan dolayı biraz deniz açılmakta sıkıntı yaşansa da ilgi büyüktü yine de. E, balıkçılarımız yaklaşık şu ana kadar e, bin dört yüz civarında Lagocephalus beş liralık olan kısımdan e, teslimat gerçekleştirdiler. yüz kırk beş yüz elli civarında da diğer yedi tür için e, bir teslimatı almış bulunuyoruz biz. İlimizde on bir ilçemizde on altı noktadan teslim alıyoruz. Genel olarak sabah saat dokuzdan on iki otuza kadar olan süreçte balıkçılarımız yakalamış oldukları balon balıklarını bizim yine teslim noktalarımızdaki arkadaşlarımıza teslim edebilirler. Şimdi geçen yılki tebliğden farklı olarak bu yıl üç alternatif sunuldu. Bunlardan birisi yine geçen yılda olduğu gibi Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan lisanslı firmalarda imha yöntemi.
İkincisi Akdeniz için on mil, Ege için beş mil olmak üzere açık denize bırakılması olayı. Üçüncüsü de e, yerleşim yerlerinden uzak, su kaynaklarından uzak, yine bulunulan yerdeki belediye e, görevlileriyle birlikte karar verilmiş noktalardan gömmek suretiyle, üzeri de yine kostik veya sönmemiş kireçle kaplanarak gömülmek suretiyle imha işlemi gerçekleştirilecek. Temasla e, herhangi bir zehirliliği söz konusu değil, ancak yenilmesi durumunda e, balığın bünyesinde bulunan bir e, bakteriyolojik toksin kaynaklı bir zehir söz konusu. Yani yenilmediği sürece insan sağlığı için herhangi bir risk oluşturmuyor. Kesinlikle de yenilmemesi gerekiyor yalnız. Isırma şeyi güçlü, ancak balıkla çok aşırı derecede temas eder, elinizi, parmağınızı hayvanın ağzını zorlayacak şekilde hani sokmaya çalışırsanız veya ona ısırtmaya çalışırsanız bir şey söz konusu. Onun haricinde hani balığın suda e, direkt insanlara gelip bir saldırganlığı söz konusu değil. Lagocephalus için beş yüz bin adetle sınırlı. E, yaklaşık o da işte beş lirayla çarptığınız zaman iki buçuk milyon liralık bir e, değere ulaşıyor. Diğer türler için de beş milyon adete kadar e, elli kuruş destekleme ödenecek. Yani toplamda baktığımız zaman e, tüm kapasiteyi doldurmuş olsa bile yıllık beş milyon beş yüz bin, üç yıllık proje açısından değerlendirdiğimiz zaman da yaklaşık on beş on altı milyon beş yüz bin adet bir balon balığı türünün denizden çekilmesi söz konusu olmuş olacak.
Ama araştırmalar gösteriyor ki aslan balığı da bunu yiyor. Yiyor. Yani evet, balon balığının düşmanı aslan kesinlikle. Yememek gerekiyor. Böyle bir koruma dengesi ödeme yapılacak.
Aslan balığı. Valim, valim aslan balığı gördünüz mü?
Aynı. İnşallah hepsini yiyordur. <laughs>